Yarınki öğünümü hazırlıyorum. İşte 700 gram bir tavuk göğsü vardı, pişmemiş. Büyük ihtimal piştikten sonra 400 gram, 350 gram falan düşer ama yarın bana yeter. Karbonhidrat içinde basmati pirinç pilavı full lapa, sadece tavuğun suyuyla haşlayacağım ve onu yiyeceğim. Yani 100-150 gram protein, 200 grama yakın karbonhidrat. Gerisi de yağ da yağ hiç almamaya da çalışıyorum yani. Açtım kamerayı, geçtim karşısına işte böyle. Bazen bir elinizde bir şey tuttuğunuz zaman, o şeyi yapmaya çalıştığınız zaman onu bırakıp başka bir şey atlayıp sonra başka bir şey atladığınız zaman aslında açgözlü oluyorsunuz. Ben şunu da yapmak istiyorum, şunu da yapsam iyi olur, şu da güzel dediğiniz zaman insan açgözlü oluyor. Bunu fark etmeyebilirsin tabii. Yani fark etmemen normal. Sen bir şey yaptım zannediyorsun. Ama aslında açgözlüsün. Yani şunu da deneyeyim, bunu da deneyeyim. Şu diyet nasıl olur? Bu diyet nasıldır? Ya bugün de yemesem falan. Hep yanlış düşünceler şu gördüğüm 2 yılda. Belli bir diyet ve kesinlikle o diyete uymak çizgisinde. Hep her gün aynı şeyi yesen ve gerekli karbonhidratı, gramı, proteini karşılıyorsa kesinlikle onda kalmalısın yani şey yok. Bugün de şu diyeti yapayım. Ha, 24 saat yemeyeyim. Bir gün yiyeyim oruç gibi. Ramazan gelince yap. Ya videoyu kendime çekiyormuşum gibi oldu şimdi. Böyle konuşunca tabii. Pilavın suyu çıkmış. En sevdiğim ortam şu. Tavuğun haşlandığı ve pilavın piştiği zaman bitmeye yaklaşıyor ya. Tabii bunları hemen temizleyeceğim. Hemen bir kaba koyacağım yemekleri. Bir diyeti bozduğun zaman dönüp tekrardan o diyeti tekrar etmek zor. Bir kere bozarsın. Onun diyeti bozdum dersen eğer bozmuşsundur artık yani. Tekrardan dönmek zorlaşır. Ama şöyle bir şey yaparsan, yani cheat meal ya da cheat day değil de ayda bir günde istediğini ye. Çok abartmadan istediğini ye. Tabii şöyle bir şey olacak, eğer bir ay boyunca benim yaptığım gibi aynı diyete sadık kalırsan işlenmiş bir gıda yediğin zaman rahatsız olacaksın. Yani gerçekten rahatsız olacaksın. Ben kakaoyu sadece %85 kakao alıyorum şeyden.
Şu arkadaş reklam olmasın. %85 kakao. Şu çikolata olarak bunu işte kahveye atıyorum. Hashtag reklam anasını satayım. Kahveye atıyorum bunu. İçiyorum sonra. Sarıyor, güzel oldu lan. Tavuk değil. İnşallah yanmaz. Altını biraz daha kısayım. Bazı insanların böyle şeyi vardır, olmazsa olmazı. Çikolata kardeşim ya. Outdoors Boy sürekli şey içiyor ya, çikolata içiyor ya. Ondan mı gördüm de alıştım, ne oldu bilmiyorum ama seviyorum ben de yani. Bence bu pilav oldu. Göstereyim mi? <laughs> Videoyu açacağım mı bilmiyorum ama. Değiyor. Tavuk da böyle pişiyor. Şimdi ben bu tavuğu ayıklayacağım. Pilavın altında kapattım. Birazcık kendine gelsin, toparlansın. Dikleyeceğiz. Buradan Gökalaf Ağa'ya selamlar. Belki duyar selamımızı kardeşim, söylemeyin. Tavuk. Şey var. Bread. Çok kilolu arkadaş varsa izleyen bilir nasıl bir şey olduğunu. Kötü bir his. Kötü bir şey. Kilolu adam kilolu insanlar anlar ve kilolu bir insanın kilo vermesi zordur. Hani zayıf bir insanın kilo alması zayıf insanın gözünde ne kadar zorsa kilolu insanın kilo vermesi de, kilolu olmak sağlıksızlıktır sonuçta. Çok zayıf olmak da aynı şekilde sağlıksızlıktır. Ne biçim kelimeler kullanıyorum ben ya anasını satayım. Eman emma. Gökhan'ım sil buraları yok. Gökhan da yok. Editi de ben yapacağım. Yani Tuna abi video çekmiş 40-42 kilo verdim diye. Birkaç ayda. Ama ben 2 yılda verdim. 2 yılda anca verebildim. Yani o kadar kiloyu anca yani. Adam bir de 3600 kaloriyle besleniyor. <laughs> Ben 1600-1700 kaloriyle besleniyorum. Ya çok boş yapıyorum ya. Yani değişim videosu çekmedim. Eğri oturup doğru konuşalım. Yanlış yaptım. Büyük ihtimalle resimler vardır. Koyarım. Şu an mı koyarım? Şu anda koymam ya. Çok karanlık abi etraf. Hiç ışık mışık yok.
Her olduğunuz noktada zorlanacaksınız. Hani şey yok. Şu kadar kilo verdim. Artık bundan sonra şunu şunu yiyebilirim. Yok. Artık rahatlayabilirim. Yok. Öyle bir rahatlama yok. Spora devam etmek, o mentaliteye devam etmek ve bunun yanında hem çalışmak hem yani başka bir, yani memursan ya da bir yerde özelde çalışıyorsan ya da asgari ücret alıyorsundur. Bilmiyorum. Elinde bir şey daha olması lazım yani. Bir iş daha. Hani ben zorlanıyorum. İş, spor, ev, iş, spor. Ev, hadi evde bir sorumluluğum yok. Yemek yapmak dışında. Şu bile bazen zor geliyor. Yani <clears throat> asla kolaylaşmayacak yani, onu fark ettim. Bir şey daha yapmak kolaylaşmayacak. Çünkü her şey zaman istiyor. Zaman vermediğin her şey olmuyor, güzel olmuyor. Bir pilava zaman vermezsen kötü olur. Hani güzel mi kötü mü bilmiyorum ama tahminimce iyidir. Şöyle bir kontrol. İyi, güzel. En azından birbirine girmemiş. Altı sulu mu? Biraz sulu kalmış ama tadı da iyi. Tam istediğim gibi. Tavukla pişince çok güzel oluyor. Aynen. Bir şeye zaman ve emek verirsen güzel olur. Motivasyon videosu mu abi? Çok hoşuma gitti yemek. Mükemmel. Şimdi kabları ayıracağım. Işığı yakayım. Tak. Kapıda kim var? Şu anda o kutuplar. Dayım tak tak tak. Önce bir tavuğun gramajına bakalım. Ne kadar olmuş? 660 gramdı pişmemiş hali. Tahminim 350 falan işte. Bunu şuna tar. 261. Tak. 390 o iyi. 391. İyi, biraz da kahvaltıda yerim. <laughs> Kahvaltıda tavuk konuşamadım. Değil. Dolaba atıyorum bunu.
Şimdi pilava bakalım kaç gram oldu. Bir su bardağı. Su bardağı. Bir su bardağı pilav yapmış ki. Hemen de vıcıklaştım yani. Suyu görünce. Böyle hemen vıcıklaşırız kardeş. Pilav ağır olmuş biraz. Ya bunun pişmişinin şeyi çok yok da şu an şu şöyle söyleyeyim. Pişmemiş halde 500 kalori vardır, hepsini yaptım. Çünkü çoğunlukla 160 gram falan alıyor su bardağı tarttığımda. Red Bull bana sponsor ol ya. İlk videom var. Her videoda söyleyeceğim Red Bull bana sponsor ol diye. Her videoda Allah çekersem ve devam edersem her videoda bunu diyeceğim ki Red Bull bana sponsor ol. Lütfen. <laughs> Biraz komik. Tek istediğim şey bu diyormuş falan. Hayalim Red Bull'un bana sponsor olması hayalim arkadaşlar. İzlenme falan değil ya, Red Bull'un sponsor olması bana hayalim. Böyle bir hayal olabilir mi bir insan? Benim hayalim. Ne yapayım? Allah Allah. <laughs> Sigorta borcum var. Arabaya borcumuz var. Motosikletin sigortası, şaka yapıyorum, hepsi var ya. Allah'a şükür. Durumumuz kötü falan diyormuş. Abi şu bir su bardağı pilav bu kadar oluyor pişince. 500 gram. 5 günlük pilav yapmışız. Hani 150 gram desem bunu 3 günde yemem lazım. Hiç ısıtmadan yerim ben bunu. Bu da dolaba. Şu anda kutular. Tak tak tak. Kapıda kim var? Şimdi bulaşıkları yıkayacağım. Bak şimdi iyi misin? İyisin. Bulaşık. İzleyen var mı la buraya kadar? Aa, izlediysen sağ ol ya. Dümenden temizlik. Kamera aşağıda olunca kötü oluyor lan. Ya yukarıda daha iyi. Bunu fark ettim. Şu an fark ettim bunu yani. Öyle fark etme yani. Bak yukarıda daha iyi.
Yemekleri yaptık kardeş. Ne yapacak? Kapatayım mı burada ya? Öyle. Işık kötü olur. Şunu açayım. Daha iyi. Şu patlıyor şöyle. Hı. Tabağı yıkamayı unuttum. Karanlıkta tabağı yıkıyorum ya. Allah'ım ya. Yetmezmiş gibi iki tane de çatal yıkadım. The winter is coming falan. Öyle. Ne yapacak? Bir yerden başlamak lazım. Kısacası bu. Ben de buradan başlıyorum. Yani belki başlarım. Red Bull bana sponsor ol ya.